Breaking Bad dizisi çoğumuz izlemişizdir. Fark ettiğimiz çok şey var. Çok farklı anlatımlar tabii ki. Ben burada Breaking Bad'deki karakterlerin sahnede kullandıkları, üzerlerinde taşıdıkları renkleri anlatmaya çalışıyorum. Breaking Bad'de her karakter dizi başlarken ve devam ederken karakterlerindeki dönüşümü anlatırken rengin sembolizmini çok başarılı bir şekilde anlatıyor sevgili dostum. Örneğin oradaki Walter White karakteri, başrol oyuncusu, dizinin başlarında giydiği kıyafetler daha çok böyle soluk renklerdi. Bir yerde hani soluk kahverengi, bej gibi daha böyle soluk renkler giyiyordu, taşıdığı renkler. Burada tabii ki Walter şöyle demiyordu, yani ben eziyim, ben işte ne bileyim işte toplum tarafından küçümsenmiş, başarısız, ezilmiş, dışlanmış bir kimliğim diye bunu anlatmıyordu. Giydiği renklerle bizi buna ifade ettiriyordu ve biz de ağzımız açık izliyorduk ama ve lakin oradaki renklerin bize getirdiği karşılık aslında bilinç dışında kendi ezilmiş yanımız, kendi dışlanmış tarafımız, kendi başarısız olmuş tarafımızı sembolize ediyordu. Bu yüzden biz bu diziye Walter karakteri üzerinden izlemeye devam ettik ve o coşkuyu, o merağı, o hani sonu gelmez anlatıyı seyrettik, izledik, sonuna kadar devam ettik sevgili dostum. Walter karakteri ilerledikçe zaman zaman böyle yeşil, çağla yeşili renkleri, böyle daha canlı renkleri, parayı, ne bileyim gücü sembolize eden renklere doğru evrilmeye başlıyordu. Hani oradaki met üretimiyle birlikte dolarlar gelmeye başladıkça ve bir güç oluşmaya başladıkça kıyafetleri de değişmeye başlıyordu. Yeşilden yavaş yavaş laciverte, siyaha ve işte oradaki bütün kıyafetlerinde de baskın renklere, o gölge karanlık tarafını bize renklerle bu şekilde anlatıyordu. Walter karakteriyle yönetmenler, senaristler ve buradaki sanat ve görüntü yönetmenleri bütün bu detayları dikkatli bir şekilde izliyorlardı. Birçok dizide vardır renk kullanımı, birçok filmde vardır elbette. Bu kadar başarılı kullananını inan ol ben de izlemedim, keyifle izledim. Eğer izlemediysen bu diziye bir göz atmanı tavsiye ederim sevgili dostum. Jesse Pinkman diğer bir karakter. Onun giydiği kıyafetlere baktığımız zaman sevgili dostum daha çok onun için sarı ve kırmızı özdeştir. Onun kimliğiyle özdeştir. Yani sarı bizim çocuksu tarafımız, savunmasız tarafımız, olgunlaşmamış tarafımız. Yani böyle örselenmeye açık tarafımızı sembolize eder. Kırmızıysa içimizdeki bastırılmış öfkeyi, isyanı ve suçluluk duygularımızı tarif ederken burada Jesse karakteri üzerinde aslında bize bir mesaj geliyor. Kendi iç dünyamızdaki suçluluğumuz, kendi iç dünyamızdaki bastırdığımız öfke duygusunu kırmızıyla bize hareketlendirirken diğer taraftan bizim çocukçul tarafımız, savunmasız tarafımız, masum tarafımız, örselenmeye açık tarafımızı da renkler yoluyla bu şekilde ifade etmeye <laughs> devam ediyor. Merakla izlemeye devam edebilirsin bu diziyi. Walter White'ın eşi Skyler var dizinin başında beyaz ve mavi renkleriyle karşımıza çıkıyor. Beyaz hani düzen, bütünleşme arzusu bilinçaltımızda, mavi de hani duygusal mesafe, bastırılmış bilinç dışı öfke temsil ederken karakter üzerinden, karakterin giydiği kıyafetler üzerinden bizim bilinçaltımızdaki o saflığı, temizliği, bir şeyleri elde etme, kontrol etme, düzeni sağlama, bütünleştirme arzumuzu temsil ederken maviyle de bizim duygusal olarak mesafelenmek ve içimizde yani o öfke bazen kırmızı olarak gelir de mavi olarak da gelir tabii. Mavi daha çok böyle pasif, agresif öfkeyi temsil ederken kırmızı Jesse'nin karakterinde olduğu gibi aktif öfkeyi temsil eder sevgili dostum. Skyler'ın bütün uğraşısı işte engelli oğlu, eşinin işte iş başarısı, ekonomik sıkıntılar, bütün bunların içerisinde aileyi bir arada tutmaya çalışırken, her şeyi yerli yerinde tutmaya çalışırken aslında içindeki süperegonun yani üst benliğinin merkezi konumda olduğunu görebilir, söyleyebiliriz sevgili dostum. Dizideki bir diğer karakter Hank daha çok turuncu, kahverengi, topraksı renkleri taşıyor ve Hank içeride, kendi içinde, bilinçaltında bir takım korkularıyla yüzleşemediğinden belki de bu renklerle aslında dış dünyaya güçlü görünmeye çalışıyor ve oradaki mizah anlayışıyla içindeki bilinç dışı korkularını bastırarak güçlü görünmeye çalışan bir karakter. Oradaki onun kullandığı renklerle senarist bize, yönetmen bize esasında bilinçaltımızdaki korkularımız ve bilinç dışımızda bastırdığımız duygularımızı biz bir şekilde mizah yoluyla savunmaya çalıştığımızı gösteriyoruz. Orada Hank'in kıyafetleri tamamıyla aslında bilinçaltındaki bastırılmış duyguların bir savunması olarak karşımıza çıkmakta. Kahverengi, toprak rengi, turuncu renk, bunlar esasında onun içindeki bastırılmış bilinç dışı korkularının yerine göre bilinç dışı suçluluklarının bir telafisi olarak ortaya çıkmakta. Hank rol aldığı her sahnede bir mizah, bir güldürme telaşı içinde çevresindeki insanları esprileriyle. Burada espri, mizah, bilinç dışı savunmalarımız var. Sigmund Freud'un tespit ettiği, ortaya koyduğu kuramında bilinç dışı savunmalarımızla biz aslında iç dünyamızdaki duyguları dengede tutmaya çalışırız. Burada mizah da olgun bir savunma olarak Hank'in karakterinde ön plana çıkıyor sevgili dostum ve orada bilinçaltındaki bastırılmış korkularını dengeye getirmiş oluyor bu şekilde mizahi yönleriyle.
Mary sürekli mor renklerle karşımıza çıkmakta. Giydiği kostümlerde mor renk baskın durmakta. Mary kostümlerinde mor karakteri taşırken aslında mor rengiyle bilinç dışındaki üstünlük arzusunu, aynı zamanda da bilinç dışındaki yalnızlık korkusunu sembolize etmekte. Giydiği bu renklerle aslında bilinçaltındaki yalnızlık korkularını ve ben üstünüm, ben ayrıcalıklıyım, ben farklıyım imajını sunmaya çalışmakta bu renklerle. Yani söylediği sözlerin dışında, değil mi, sözünü ettiğim gibi Wittgenstein diyor diye hani bir ayıyı oynatırken tefin karşısındaki hareketleriyle nasıl bir galaksiyi anlatmak o kadar mümkünse insanoğlu için de dil de böyledir sevgili dostum. Renklerle anlatım bir anlamda daha derin etkiliyor bizi. Sözcüklerden daha çok sembollerin, renklerin bilinçaltımıza etki ettiğini, bunu reklam sektörü, dizi sektörü çok başarılı bir şekilde insanlar üzerinde etkide bulunmak için bu sembolleri kullanıyor sevgili dostum. Gördüğümüz gibi dizideki her kostüm, her renk bir yansıma. Yani insanların iç dünyasının dışa yansıması ve izleyici için de kendi içindeki yansımayı resmetmektir. Bilinçaltı, bilinç dışı sembollerle konuşur sevgili dostum. Rüyalarla konuşur, dil sürçmeleriyle konuşur. Yaptığımız sakarlıklarla, yaşadığımız ruhsal rahatsızlıklarla, psikolojik rahatsızlıklarla konuşur ve biz bu konuşmayı okuyabilir, anlayabilirsek bu dizi üzerinden kendi iç dünyamızdaki renklerin karşılığını da fark edebiliriz. Her şeyden önce renkler ve renkler tartışılmaz sevgili dostum. Elbette dilediğin rengi giyebilir, dilediğin renkle hareket edebilirsin. Renkleri kendine göre uyumlayabilirsin. Burada niyetimiz renkleri eleştirmek, renkleri dışlamak değil. Her rengin yerine göre tonusu, tınısı var. Her kişide farklı oturur. Buradaki anlatmak istediğimiz renkler bir dizi ve dizideki karakterlerin kostümü üzerinden nasıl anlatılıyor, iç dünyamızdaki, psikolojimizdeki yansımalarını nasıl sembolize ediyor, bunu anlamak sevgili dostum. Eğer bunu anlarsan hem sen kendin kullandığın renkler, çevrende, tasarımlarında, yaşantında, kılığında, kıyafetinde kullandığın renkler hem de başka insanların o renklerine bakarak onların ve kendinin iç dünyası anası hakkında bir sezgiye, bir bilgiye, bir öngörüye, bir tahmine sahip olabilirsin. Ve bu öngörü, sezgi ve tahminle insanlarla ilişkilerini, kendinle olan ilişkilerini şekillendirebilir, yapılandırabilir, yönlendirebilir, yürütebilirsin sevgili dostum. Buraya kadar anlattıklarımı dinlediysen sevgili dostum, renklerin bilinç dışı arketiplerin bir sembolü olduğunu, renklerle bizim iç dünyamızdaki duyguların tetiklenebileceğini, bu renklerin kullanımıyla biz aslında Dille anlatamadığımızı sembollerle, rengi bir sembol olarak kullanarak dış dünyaya yansıtabileceğimizi görmüş olduk, anlamış olduk. Bir dizi üzerinden, Breaking Bad dizisi üzerinden son derece başarılı bir şekilde anlatımı buradaki bilinçaltının, bilinç dışı arketiplerin renklerle nasıl sembolize edildiğini göstermeye çalıştık sevgili dostum. Buraya kadar izlediysen beğenilerini ve yorumlarını eksik etme. Kanalıma abone değilsen abone ol ki Google'un algoritmasında biraz bizim yukarıya taşınmamıza yardım et sevgili dostum. İyi ki varsın, iyi ki buradasın. Sen bilir, sen değişirsin. Hoşça kal.